Arkadaşlar, kulak ameliyatını binlerce kez yaptım. Bazen ben doğrusu e, yorum yapan insanlara tatlı bir şekilde kızıyorum. E, şimdi kulak ameliyatı yaparken biz kulağı açılma payını göz önünde bulundurarak olması gerekenden daha fazla yapıyoruz. Mesela hastamızda biz kulağı yaparken ameliyatta şöyle yapmıştık. Ve bunu defalarca anlatmamıza rağmen yine de insanlar e, bu kadar yakın kulak olur mu diye negatif eleştiride bulunuyorlar. Bizim ülkemizin klasik hastalığı, bilgisi olmadan fikir sahibi olan çok fazla insan var. Bilgili olana da maalesef saygı kalmadı. Şimdi mesela hastamızın ilk baştaki görüntüsünü daha önce görmüştünüz. Bu da dördüncü ay görüntüsü. dört ay on gün mü demiştim?
Dört ay bir hafta civarında olmuş.
E, dördüncü ay görüntüsü. Şimdi o kadar natürel ki. Yani hiçbir insan şu kulağın el yapımı olduğunu yüzde doksan dokuz nokta dokuz anlayamaz. Ee, yaratılışa saygı göstererek ameliyat yaparsak, kulak içerisindeki şu Y harfi şeklinde katlantıları olabilen en natürel, yani olması gerektiği gibi yaparsak gerçekten biz ortaya çok natürel bir netice koyabiliriz ve gerçekten kimse de anlamaz. Şimdi şu kulağa ameliyatla yapılmış kulak diyebilir misiniz? Bence diyemezsiniz büyük bir çoğunluğunuz. Öncesi sonrası yan yana koyduğumuzda da ya nasıl olmuş bu kulak diye şaşırıp kalacaksınız. Son söz, İlk halini gösterdiğimizde ya bu kulak da çok yakın olmuş diyen insanlar, bir özür dileyin bakayım hadi. Bekliyorum.
Elinize sağlık hocam.
Eyvallah kardeşim, güle güle kullan.